Arkadaşlar şimdi
Ay gerçi benden çok
Neye hazırlanıyor?
bugün sizlerle
Onu bilemiyoruz
Ö S S'den
beraber ne yapıyoruz?
biz de.
bahsediyorum ben.
Hani ders çalışmaya gidiyordu orada. Ne, ne çalışıyorlar anlamıyorum.
Cevapların Recep'i oynuyoruz.
Yani okulun daha ne hazırlandığını hatırlamıyorum da ben Ö S S'den bahsediyorum, L G
Arkadaşlar şimdi Recep abiye sor. İki oynuyoruz.
Dün hazırladılar mesela, dün işte
S'den.
Google'dan yapıyorum bu arada.
seksen altıncı olanı dün çağırdılar dün.
Yasaklandı. Apple Store'ya ararsanız çıkmıyor.
Özel ders veriyor matematikten mesela şey.
Akinator çıkıyor. Akinator'da oynamıştım.
Matematiği çok kötüydü ya. Azra'ya haftada iki saat şey veriyor, özel ders,
Oyuna başladım arkadaşlar.
Hmm.
birebir ders veriyorlar dershanede. Normal derslerine katılıyor.
İnşallah yükseltir seviyeyi.
Şey İngilizceden, şimdi yarın da İngilizceden özel birebir dersi
Hani bizim zamanda
Abi annen nasıl diye soracağım.
var dershanede.
Abi annen nasıl?
dönemdeki çocukların birebir ilgiyle okul dönemi ilerledi. Bizim zamanımızdaki gibi geç odana tek başına dersini çalışayım öyle değil yani.
Dede yiyor.
Evet, benim oğlum şeker yiyor ya.
Devam edelim arkadaşlar, böyle duruyor.
Abim de bizim odası olmadığı için Zeynep de Tamer olunca kaldı iyice.
Bal oğlum benim.
Evet sıra sana geldi.
Bu Zeynep aslında Tamer'den önce ilgileniyordu.
Bu liselerin falan türleri nasıl acaba? Mesela işte hani meslek lisesi vardı, teknik liseler vardı, Anadolu Lisesi, Fen Lisesi.
Aras baba babanın baba baba telefonu ver.
Onlarda bir değişiklik var mı?
Baba telefonu ver.
Lise diye bir şey kalmadı zaten.
Onların hepsi Anadolu Lisesi
Evet sıra sana geldi.
Anadolu diye geçti, vasıfsız Anadolu'lar işte.
oldu.
Adı Anadolu.
Eskiden hani Azra Lisesi vardı ya.
Meslek var, meslek var diye biliyorum hala.
Ben mesela Azra Lisesi, Anadolu Lisesi var.
O Azra Lisesi şimdi Anadolu Lisesi olmuş. Orayı beğeniyorlar ama şimdi Anadolu Lisesi olarak. Millet orayı beğeniyor şimdi, bilmiyorum.
Abi benim adım Mahmut. Abi, abi benim adım Mahmut, senin adın ne?
Anadolu Lisesi zaten artık benim bildiğim kadarıyla hepsinin adı olmuş Anadolu Lisesi.
He,
Değil mi?
Hepsine Anadolu Lisesi deniyormuş herhalde yani.
aynen sanatı ayrı, o şey düz liseler hep Anadolu.
Ya bizim o
Abi benim adım Mahmut, senin
Canım önceden
ya o Bursa İskender'in oradaki
adın ne?
Fen Lisesi, Anadolu Lisesi seçme okullardı yani. Daha önceden öyleydi yani.
Evet.
Gönder.
Üst, yüksek puan almadan giremezdin yani Anadolu Lisesi'ne.
Aynen.
senin okuduğun lise de mi Anadolu Lisesi'ydi?
Önceden.
Ben Anadolu'da okumadım. Düzünde okudum da Süleyman'ın alt binası
Hı.
üç, dört, beş, altı, yedi,
Anadolu, üstü bina düz liseydi. Ben düzde okudum.
Değil miydi senin?
sekiz, dokuz, on.
İşte benden sonra birkaç sene sonra hep Anadolu Lisesi olarak geçmeye başladı.
Sen beni niye bekletiyorsun ha?
Ama e, senin okuduğun lise de güzel bir liseydi.
Lise diye bir şey kalmadı.
Oraya yani kolay kolay zor yazdırılıyordu çocuk yani. Sen Ramazan amcan yazdırmıştı.
Hmm.
Kulağınla oynamamaya söz vermiştin bana, değil mi? beş dakika daha tablet seyret yeter, tamam mı?
Ha!
Yani hedefleme olarak yani böyle hani düz lise formatında değil mi? Böyle hani bir teknik lise, meslek öyle bir şey herhalde düşünmüyorlar yani.
Abi kurtar beni, uçurumdan düşüyorum.
Ben bir şey düşündükleri de düşünmediğim için bilmiyorum ne, ne yapıyorlar.
Hani sınava girip böyle hani yüksek puanlı bir lise kazanmayı. Hani bazen mesleğe dönük liseler oluyor gibi.
Aha.
Arkadaşlar şimdi yeter, bay bay.
Ya meslek liselerinin şeyi biraz daha düşükmüş.
üç dakikadır video çekiyorum, bay bay.